Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün şimdi sabah sabah dama geldik. Dedik ki kuşlarımızı tekrardan bırakalım. Geçen gün kuşlarımızı bıraktık. Yavruları bıraktık. Bir neşe alacaktık, alamadık. Bugün inşallah o neşemizi alacağız. Yavruları bırakalım. Etrafta sessiz. Güzel bir şekilde hepsini bırakalım. Etrafa bakıyorum kimse var mı diye. Ee, geçen gün fitilliği kaybettik. Şu tarafa doğru gitti. Kayboldu. Az ilerimize bir arkadaş yakalamış. Ee, Taner aracıyla da tekrardan geldi. Kuşumuz elimize geçti. Bizim İdris'in bize hediyesiydi. Biz de bu sefer kanadını kırptık. Yani bu aralar uğraşamıyoruz. Yemin ederim var ya, dükkan var, şey var, çok vaktimiz yoktur. Ee, çok ilgilenemiyoruz yani garip alıştırma konusunda şu an şey yapamıyoruz. Yunus da bu aralar aksine yoğundu. Yani o yüzden bu aralar aksadık. Ee, ister istemez kuşlarda da etki yapıyor mu? Yapıyor. Şimdi o zaman şey yapalım. Kuşlarımızı bırakalım. Güzel bir şekilde gelsin. Geçenki eksik kalan gıdamızı tekrardan almaya başlayalım. Şimdi hiç bunlara bakmayalım. Hatta şunu da söyleyeyim. Dün akşam geldik buraya. Ee, şuranın içine baktık. Yavrular yeni yeni güzel güzel yavrular çıkmaya başlamış. Kırmızı kişbirle sarı kişbir kardeşleri biliyorsunuz yavruyu atmıştık. Yavru bir haftadır ve çıkmıştı, gelişmiyordu bir türlü. Ee, dün de geldim, maalesef ölmüştü. Ben de o sarı kişbire geçen bir tane sarı kişbir almıştık. Ee, bizim Yahya dayının kuşunu getirmiştik. O sarı kişbiri vurduk tekrardan. Sarı kişbirle sarı kişbiri çift attık. Biraz yavrusunu alsak bizim için yeterli. Onu da birazdan gösteririm sizlere. Durun la. Bir böyle göstereceğim önce. Şimdi burada e, garip olarak ne var onu söyleyeyim. Abiler kardeşlerimiz yorum yazmış. Yavruların içine garip katılır mı diye. Diğer kuşun yanında hiç katamıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Gene bunlar şu an uysallar. Yavrular tamam, kıvranan yavrular var ama diğer kuşlara koyduğumuzda kuşlar çok pis çatırdıyor ve kaybediyor. O yüzden yavrular bıraktığımızda yavrular sakin uysal. Geçenki kalkan kuş da e, kendiliğinden kalktı zaten. Şimdi burada gök çarçılı var. Onu söyleyeyim, mürekkep var. E, kara yapışkan var. E, kanadı dikili. Onun dışında ne var? Bir de kara şafra var. Bunlar artı bir de dişileriyle burada olduğu için çok problem olmuyor. Diğer kuşun içinde problem oluyor arkadaşlar. Yani bilinçsiz bir şekilde koymadık. Bilginiz olsun. Şimdi o zaman yavrularımızı bırakalım. Hepsi çıksın, güzel bir şekilde gelsinler, dolaşsınlar. Hatta buraya da şu e, şunun kardeşini de koyduk buraya. Sonra diğer mor kerpezliği de koyduk. Yani bu şekilde hepsini <laughs> koymaya başladık. Şimdi hepsini bırakalım. Güzel bir şekilde çıksınlar. Tekrardan hepsini şimdi izleriz. Gel gel gel.
Şimdi bu kalkan yavrular artık öğrenmiş olan yavrular. Kalkan diğer e, garipler de bilmiyorlar. Yani onlar kalkmıyorlar. Bak. Şunlar artık sistemi oturtturmuş olan yavrularımız. Aslında bunları ayırmamız gerekiyor. Şu yuvaya koymamız gerekiyor ama ben sadece yavru bölümü olsun istiyorum. O yüzden şey yapmıyorum arkadaşlar. Ee, şu tarafa karıştırmak istemiyorum. Elvanları ne zaman ayırdığımda postalardan o zaman bir düzen oturtturacağız. Kaç tane kalktı? Bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tanemiz şu an havada. Ya bunları uçurmuyoruz, o yüzden problem olmuyor. Kalkanlar böyle zaten kalkıp hırsını atıp tekrardan geliyorlar yani. Bunlar da bizim yavrularımız. İlk az aldığımız yavrularımız şu an böyle uçanlar. Diğer karanfilli yavruyu da buraya getirdik. Birkaç tane yavrumuz daha arttı. Onları da uçuralım mı? Şunlara yetişsinler. Hepsi kalkıyor. Kalsın, öğrensinler ya iyicene. Eh, küçükler de kalktı. Diğeri de kalktı. Kırmızı alaca da kalktı. He. Kırmızı alaca. Güzel yavru vermiş değil mi arkadaşlar? Şimdi altında şeyin yumurtasını koymuştuk. Ee, karamsarların nakşinin yumurtasını koymuştuk ya. Daha tam tüyü belli değil. Vallahi ne vermiş bilmiyorum yani. Şimdi bak gök çarçılı bu kuşa koysak <laughs> kaybederiz. O yüzden bunun içine pişsinler yani. Bırakıyoruz, dolaşıyorlar. Sonra tekrardan koyuyoruz. Normalde o kuş da kalkmazdı da bir şekilde kalktı. Bak bu fitilliği de dişiye çift uçurmuyoruz yani. Kalkıp iniyorlar. Dişiler bazen bir tur dönüp tekrardan konuyor yani. Hep safkanına falan girmiş, tüyüne girmişler ya. Biraz şey yapıyorlar. Bir yavru da kalktı. Diğer göğüler de kalktı. Şimdi genelde çatıyı falan seviyor ya, bak çatıya kalkıyorlar.
Geçen sefer biz aman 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 diye diye gönderiyoruz. Demek ki içinde harman çorban gezecekmişsin abi. Kara yapışkan reis. Arkadaşlar yapışkanlardan tek bunu koyduk damımıza. Baya bir istek geldi. Kara yapışkan içine koy diye. Biz de önceden de söylüyorduk içine bir tane beyazımız var, bir tane kara güzel gelse koyacağız diye. Kerpezlisi olmasa daha güzel olacaktı da kerpezlisi var. Sağlık olsun, inşallah bize uçar. Kuşumuza yakışır elvanın içine. Asıl güzeli kerpezsiz olanları. Benim bildiğim. Hem benim sevdiğim yani, öyle söyleyelim. Abi elvan vallahi bizi çok yordu. O yüzden e, şu şekilde şuradan. Şimdi dersiniz her videoda beton beton diye söylüyorsun ama halledip diye olmuyor yani. Birden patlıyor. Şimdi beton döktükten sonra Hasan Usta'dan direkt şöyle ayıracağız. Bölüm bölüm. Şuraları yaptıktan sonra örnek vereyim, yeni gelen kuş, elvanımız hepsi ayrı ayrı olacak. Sanfır yavruya bak. Karamışko sanfırın yavrusu. Bu bizim Minamas değil mi? Aynen, bizim Minamas kalkmış. Şeyi uçuralım mı fitilliği? Bir kanat verelim mi fitilliği? Diz de kalkacak. Çünkü kimse çatıya konuyor ya, şey olmuyor. Bak geliyorlar tek tek. Aha, hepsi yukarıdan gelmeye başlıyorlar. Lan o da çocuk çocuk. Aa, fitilli kalktı. Hiç karışmayacağım. Dişiyle beraber kalsın. Heh. Alt dama indi. Dişi onu getirir. Çok hammış fitilli. Alt dama indi.
Vallahi hiç stres etmeye gerek yok arkadaşlar. Öyle açılsın. Sarı alaca da kanadı düzeliyor yavaş yavaş. Daha orayın içinde. Şu bizim değil. Heh, sarı da şurada yavrularla uçuyor. Aslında bir abimiz yoruma yazıyor. Ee, şu şekilde bu ara cevap veremiyorum. Hakkınızı helal edin. Tek çutu attığımız kuşu tek bırakmamız lazım. Doğru, evet, tek çutuyu bırakmamız lazım. Vaktim yok yani. Tek şunu bırakmaya, tek bunu bırakmaya keşke vaktim olsa da vaktimiz yok yani. Çünkü hayatımızı kuşa adarsak, günümüzün hepsini kuşla geçirirsek olmaz yani. Sonuçta bizim de bir ailemiz var, bir yuvamız var. Ee, gidip bir iş yerimizi çalıştırmamız gerekiyor. Yani hepsi kuş olmaz. Tamam, bu keyfimize falan hallediyoruz ama elimizden geldiği kadar çıkıp bakmaya çalışıyoruz. Fitilli nerede, ona bir bakacağım. Abi gel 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 gel. Gel gel gel. Gözümüzün önünde bakalım da. Onlar da kalktı. Dişi aslında yükseğe çıktı. Gel gel gel. Yavrular gidiyor. Aa, burada. Heh. Gel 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 gel. Hadi gelsin. Biz çekilelim de şuradan. Gel gel gel. Dışarı sayı gelseydi. Çok antalmış ya. Ya bir de bunu çok beklettik. Oo, terse gitme ha sakın. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Şu kapıyı aç da kuşları yürüsün arada ya. Kuş. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Dişi nereye gitti lan? Gel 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 gel. Bakıyorum şimdi. Gel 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 gel. Hadi lan. Dişi ortaya çıkmadı. Dişi çıksaydı ortaya. Gel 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 gel. Biraz bir şey kuş çekelim ya. Gel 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 gel. Bir taraftan bir şey kuş şöyle sürelim ya. Kuş görsün. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum.
Heh, kalk. Nereye indi lan? Bu ne lan? Saçma mısın oğlum ya? Dişi gelmedi. Dişi de gelseydi. Dişi bayağı bir yükseldi gitti. Buradan da bak. Aha kalktı. Kon oraya. Heh. Şuraya geçti. Oradan bari dişi görse rahatça gelir. Dişi nerede? Şu sarı mürekkebi oynatak da onun peşine gelsin bari. Aa dişi de geldi. Tamam dişi geldi. Dişiyi görürse o da gelir. Dişiye bak. Dişi yaptığına bak. Çık lan. Heh. Dişi de döndü. Aa şuraya gitmiş. Antalya arkadaşlar. O yüzden şey yapıyor bak. Yapma oğlum ya. Ya havle. Arkadaşlar ben şu dişiyi bırakmayayım. Dişiyi caddeden atayım da. Sabır ya Allah ya. Kes. Oğlum dişi git ya. Ya oradan da kalkacak. Oğlum beri gel beri. Terse gitme gitme. Manyak beri gelemiyor ya.
Hediye olmasa var ya belvan işini bırakacağım ya. Yemin ederim midemi bulandırdılar ya. Gene sinirlenmeye başladım. Bak. Hem artistlik yapıp dişin peşinden kalkıyorsun. Sarı da boşta uçuyor. Gel oğlum. Ama hatunun da kuşun içinde. Şu tarafa yem atalım da. Bunlar da gelmez ki. Bir kuş olsa gelir de bunlar gelmez. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Hadi gel oğlum hadi. Ne kalkacak? Heh, sen Allah'ına kurban. Hadi gel oğlum buraya doğru gel. Mürekkep az da öne doğru gitsem hadi. Mürekkep hadi oğlum. Git göç açına git. Çekili. Mürekkep şu uca giderse gelir oğlum. Hadi mürekkep kalktı. Gel gel beri gel beri beri. Hele bak al sokağa düş. Allah'ım bu ne? Videoya nasıl başladım? Arkadaşlar ben kamerayı kapatacağım. Bununla bizzat ilgilenmem lazım. Şükür oradan da kalktı geldi arkadaşlar. Oradan kalktı. Şu ileriye gitti. İleriden de dikine geldi. Direkt kondu bak tamam. <laughs> Tövbe yarabbi. Allah. <laughs> Bunlar ne böyle ya? Bastıramam diye korktum yemin ederim. Bu kuşu daha bas şey yani. İlk geldiğinde dedim bastıramam dedim bunu ya.
Baba artistliğe bak tabi de. Sen dersin ki mekik gibi uçar. Neyse arkadaşlar, <laughs> bu da geldi. Şu yavrular falan hepsi kalktı. Diğer yavrularımız daha havada uçuyor. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu aralar vallahi böyle gidiyor. Kusura bakmayın. Hadi hoşçakalın.